Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün öğrenme alanı on beş ile devam edeceğiz. Birinci soruyla başlayacağım. Sorularımı elimden geldiğince kısa ve öz bir şekilde anlatıp testimi bu şekilde bitirmiş olacağım. Dilerseniz soruları çözmeye başlayalım. Birinci soruma baktığımda x bir gerçek sayı olmak üzere iki dört kapalı aralığında denilmiş. X artı iki sayılarının bulunduğu en geniş sayı aralığı bu şekilde kapalı aralık olarak ifade edilmiş. Öncelikle x artı ikiyi bulmak için eşitsizliğimin her tarafına iki ekliyorum. O zaman dört küçük eşit x artı iki küçük eşit altı oluyor. Şimdi ben bunu aralık yöntemiyle gösterdiğimde, kapalı aralık olarak gösterdiğimde dört altı kapalı aralığı olacaktır. İşte bunu aşağıda bize söylemiş. Ne olarak vermiş? A eksi bir B artı dört olarak söylemiş. O zaman solda dört vardı. A eksi bir dörde eşit olacak. Yani A buradan beş olarak bulunur. İkincisinde de arkadaşlar B artı dört bakın altıya eşit. O zaman B artı dördü de altıya eşitlediğimde B'yi iki olarak buluyorum. Ve bunları çarpmamı istemiş. A çarpı B'yi sorduğu için iki ile beşi çarpıp on olarak buluyorum. Birinci sorumuzun cevabı on olarak bulundu. İkinci soruyla devam ediyoruz. Burada üç tane öncül var. Bunlardan hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi birinci öncüle baktığımda eski çağlardan itibaren insanlar mevsim ve ay döngülerini takip etmek, avladıkları hayvan sayısının miktarını belirlemek gibi durumlar için mağara duvarlarına veya ağaç gövdelerine attıkları çentiklerden yararlanmıştır diyor. Evet arkadaşlar, matematiğin tarihsel gelişimine baktığınızda İnsanlar matematiği oluşturma çabasına girmemişler. Yani hadi biz matematik yapalım dememişler. Ancak toplumlar karşılaştıkları problemleri çözebilmek adına ürettikleri çözümler, ürettikleri metotlar matematiği doğurmuştur arkadaşlar. Yani şimdi tekrar ediyorum. Bir problemle karşılaşıyorsunuz. Bunlardan en bilindik ve en genel örneği Nil Nehri'nin taşmasıdır. Nil Nehri'nin taşması sonucu tarlalar karışıyor. Birçok problem ortaya çıkıyor, birçok zarar ortaya çıkıyor. Bu zararları çözebilmek adına matematik, geometri geliştirilmiş. Bu gibi işte toplumların, her toplumun karşılaştığı probleme ürettiği yöntem matematiksel yöntemleri oluşturmuştur. Birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. İkinci öncüle geldiğimizde Antik Mısır medeniyetlerinde yaklaşık üç bin yıl önce sayılar hierogliflerin tekrar edilmesiyle ifade edilmiştir. Evet arkadaşlar, bunlar şöyle. E, semboller yöntemiyle sayıları gösteriyorlar. Mesela bir ifade etmek isterse bir tane çubuk kullanıyor ve Mısırlılar on ve onun kuvveti sayıları ifade etmişler. Mesela onu ifade etmek için yay kullanmışlar. Sonra bini ifade etmek için farklı bir nilüfer sembolü kullanmışlar. İşte yüzü ifade etmek için sarmal bir şey göstermişler. Mesela bir çubuk, e, biri ifade etmiş. iki tane çubuk koyunca o zaman bu iki olmuş. Sonra mesela yay var. Yay da onu ifade ediyor. O zaman bir yay iki tane çubuk koyunca on iki olmuş. Tamam mı? Sonra sarmal var. Sarmal bilgi sarmalda da kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sarmal kullanmışlar. Sarmal yüzü ifade ediyor. O zaman bakın bir tane sarmal. Şöyle daha güzel yapalım. Şöyle bir tane sarmal yapmışlar. Sonra bir tane yay, iki tane çubuk kullandığında aslında bu yüz on iki ifade ediyor. Mesela bir tane parmak, bir tane şöyle parmak ser-, e, sembolü kullandıklarında bu da on bini ifade ediyor işte. Bunu Rhind papirüslerinde birçok kez görüyoruz arkadaşlar. Mısır kaynaklarında görüyoruz. İşte büyük sayıları göstermek için onun katlarını tercih eden antik Mısırlar söyledim. Onun kuvvetlerini bu şekilde gösteriyorlar, onun katlarını. Kesirleri birim kesirler yardımıyla göstermişler. Evet, birim kesirde Mısırların kesir yöntemi olarak ifade edilir arkadaşlar. Pay kısmı bir olduğunda Mısırların gösterim tarzını ifade ediyor. Bunu da dediğim gibi Rhind papirüsünde çok defa görüyoruz. İkinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncüle geldiğimde konumsal yazım matematikte sayıların değerinin sayının yazılışındaki konumuna bağlı olduğu bir sayı yazım sistemidir. Yani bizim kullandığımız sistemi ifade ediyor arkadaşlarım. Bunun diğer bir adı da pozisyonel sistemdir. Yani şöyle, sayıların bir rakamın değeri sayının içindeki konumuna göre değişir. Yani siz eğer sola doğru artırdığınızda, mesela biri buraya koyduğunuzda eğer bu bir ne oluyor? Konumuna göre yüzü ifade ediyor. Sonrasında üç konumuna göre otuzu ifade ediyor. iki konumuna göre birler basamağını yani ikiyi ifade ediyor. İşte bu da pozisyonel veya konumsal yazım olarak ifade ediliyor. Buradaki kolaylık şu. Yani çok az sembol kullanarak sayıyı ifade etmiş oluyorsunuz. Mesela Mis-, e, Mısırlıların kullandığı, Antik Mısır medeniyetinde kullanılan yönteme baktığınızda çok fazla sembol kullanmanız lazım büyük sayılarda. Ancak burada pozisyonel ya da konumsal yazım ile daha az rakama ihtiyaç duyuyorsunuz, sembole ihtiyaç duyuyorsunuz. Sembolleri tekrar ederek büyük sayıları yazmak zorlaşınca, evet yani sayılar büyüyünce bazı medeniyetler sayıların gösteriminde konumsal yazımı tercih etmişler. Bu da doğru bir öncüldür arkadaşlar. Üç öncülümüz de doğru oldu. İkinci soruyu yoğun bir şekilde ifade ettik. Üçüncü soruyla devam ediyorum. A B C gerçek sayılar olmak üzere denilmiş. A B C'nin eşitliği veriliyor ve küçükten büyüğe doğru sıralamam istenmiş. Şimdi arkadaşlar burada bir şey söylemem lazım. Şimdi kök iki ile kök üçün arasındaki fark kök yedi ile kök altının arasındaki farktan daha büyüktür. Buna dikkat etmeniz lazım. Sayılar küçüldüğünde, köklü ifadeler sayılar küçük olduğunda ve bir fark olduğunda aradaki fark daha fazla oluyor. Bunu hesap makinesiyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sebebi şu. Burada sayılar küçüldükçe daralıyor. Daraldığı için bir kademe ilerlemek bile çok farka sebep oluyor. Burada sayılar, sayılar açılıyor. Aralıklar açıldığı için bir tane fark çok etkilemiyor gibi düşünülebilir arkadaşlarım. O zaman bakın tekrar soruyu sıfırladığımda o zaman kök altı ile kök yedi arasındaki fark Kök üç ile kök iki arasındaki farktan daha az. O zaman B buradan A'dan daha büyük oluyor. Neden? Çünkü kök üç ile kök iki arasındaki fark daha büyük olduğu için B A'dan daha büyük oluyor. B A'dan büyüktür. Aynı mantıkla devam edersek arkadaşlarım bakın kök altı ile kök beş arasındaki fark kök üç ile kök dört arasındaki farktan daha küçük. O zaman arkadaşlarım burada kök üç ile kök dört arasında bir fark var. O zaman yani rakamsal olarak düşününce altı ile beş arasında bir fark var. Ancak kök dört kök üçten daha büyük bir değer oluyor. Farka, bir farka nazaran köklü ifadelerdeki içindeki sayı küçüldüğünde fark büyüyor arkadaşlarım. O zaman C de B'den büyük oluyor. Küçükten büyüğe sıraladığımızda A B C olarak buluruz. Peki hocam bunu farklı bir yöntemle çözemez miyiz? Çözeriz aslında. Şöyle yaparız. Bunların yaklaşık değerini bulmaya çalışırız. Köklü ifadelerin yaklaşık değerini bulmanın bir metodu var aslında. Ancak müfredatta anlatmadığımız için söylemiyoruz arkadaşlar. E, o metot kullanılarak da yapılabilir. Ayrıca bir de şu yapılabilir arkadaşlar. Köklü ifadelerde bakın. Kök iki, kök yedi topladığımda dokuz yapıyor. Kök altı, kök üç dokuz yapıyor. Yani rakamsal olarak düşünün. beş ile dört dokuz yapıyor. Burada köklü, köklü ifadelerin içindeki sayılar yakın oldukça sayı değeri büyüyor. Uzak oldukça küçülüyor gibi düşünülebilir arkadaşlar. Bu da bir metottur. Yani yedi ile ikiyi topladım dokuz, altı ile üçü topladım dokuz, beş ile dördü topladım dokuz. O zaman birbirine yakın olan en büyüktür, birbirine uzak olan en küçüktür tarzında da düşünülebilir bu soru özelinde. Bu soruyu da çözdük. Dördüncü soruya geçelim arkadaşlarım. Şimdi dördüncü soruda deniliyor ki gerçek sayılar kümesi üzerinde bir sembol verilmiş. Bu sembol neyi anlatıyormuş? A bir tam sayı ise bakın A'yı veriyor. A bir tam sayı değilse A sayısından küçük en büyük tam sayı. Yani dokuz virgül yedi ise dokuzu alıyormuşuz. Tam sayısı zaten kendisini alıyoruz. O zaman bakın burada on ikiyi vermiş. Yani direkt üç x on ikiye eşit olabilir. Yani üç x on iki olduğu için cevap on iki çıkmış olabilir. İlk örnekte olduğu gibi. O zaman x buradan dört olur. Ya da arkadaşlar üç x aslında on iki virgül bir sayıdır. Mesela on iki virgül üç gibi bir sayıdır. Ve biz bunu on ikiye tamlamış gibi düşünülebilir. Yani on ikiden büyük, on üçten de küçük. Yani bu aralıkta da olabilir arkadaşlar. O zaman her tarafı üçe böldüğümde dörtten büyük x oluyor. Burası da dört virgül üç gibi bir değer oluyor yaklaşık olarak. Öyleyse burada x değerimiz bakın dört olabiliyordu. O zaman bu ikisini buluşturduğumda yani birleştirdiğimde x'imiz dört olabilir. Bunu da rasyonel olarak gösterelim. Ondalık ifadesi tam karşılığı olmuyor. on üç bölü üçten de küçük olması gerekiyor. Bu aralık işte x'in en geniş aralığı oluyor. Dördüncü soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Beşinci soruyla devam edelim. Beşinci soru iki bin yirmi iki A Y T yani Ö S Y M sorusu. A B C'de ardışık tam sayılar. Ard arda gelen aralarında bir fark olan tam sayılara ardışık sayılar diyorduk. Ve sıralamayı bu şekilde vermiş.
A ile C'yi çarptığımda sıfırdan büyük olmuş, yani pozitif. Öyleyse arkadaşlar iki ihtimal vardır. Ya ikisi de pozitiftir ya ikisi de negatiftir. Şimdi ikisi de pozitifse, yani A pozitifse A'dan büyük sayılar da mecburen pozitif olmak zorunda. Ancak ikisi de negatifse bakın A, B, C negatif. O zaman D sıfır olabilir. Negatif olabilir veya pozitif olabilir. D için üç tane ihtimal oluyor. Şimdi A, B, D bunları çarptığımda sıfır olmuş. Öyleyse arkadaşlar mecburen aşağıdaki ihtimal olmalı. D de sıfır olmalı. Çünkü çarpımın sonucunun sıfır olabilmesi için bu terimlerden birisinin sıfır olması gerekiyor. O da ancak D'nin sıfır olmasıyla mümkün. Öyleyse D sıfır ise C dediğim eksi bir, B dediğim eksi iki, A da eksi üç oluyor. Bunların toplamı da eksi altı olarak bulunur. Doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Hemen altıncı soruyla devam edelim. Bu tarz eşitsizliklerde ne yapıyoruz? Bunu iki parçaya ayırıyoruz arkadaşlar. Bir kırmızıyla gösterdiğim kutucuğu çözüyorsunuz. Bir de maviyle gösterdiğim kutucuğu çözüyorsunuz. Şimdi kırmızıyla gösterdiğim yer iki x eksi bir küçük eşit eksi üç x artı dört. Şimdi eksi üç x'i karşıya attım. Eksi biri sağ tarafa attım. O zaman burası beş x, burası da altı oldu. Her tarafı alt, e, özür dilerim beşe böldüğümde de x'imiz altı bölü beşten küçük eşit değerler olmak zorunda. İkinci mavi kısma baktığımda ise eksi üç x artı dört küçük eşit x artı on iki oldu. Sonra eksi üç x'i sağ tarafa, on ikiyi sol tarafa attığımda burası eksi sekiz küçük eşit, burası da dört x yaptı. Sonra her tarafı dörde böldüğümde de burası da eksi iki büyük eşit oldu x. Eksi ikiye büyük eşit oldu yani. Şimdi tam sayıların toplamını soruyor. Bu aralıktaki tam sayıları bulacağız. Bunları birleştirmemiz lazım. Sevenleri ayırmayalım. X'imiz altı bölü beşten küçük değerler. Aynı zamanda eksi ikiye de büyük eşit değerler olmalı. Burada x'imize dikkat ettiğimizde eksi iki olabilir, eksi bir, sıfır, bir de olabilir. Bakın bu bir virgül iki gibi bir ondalık ifade. Onun için bir de olabilir ancak birden büyük tam sayılar olamaz. X'in tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Bunları da topladığımda eksi bir artı bir birbirini götürür ve sonucu eksi iki olarak bulmuş oluruz. Altıncı soruyu da bu şekilde neticeye kavuşturduk. Yedinci sorudayız. X ve Y birer gerçek sayı olmak üzere x kare x'ten küçük. Hemen bunu hatırlayalım. Bakın bu çok önemli. Ne olur bunu öğrenin demiştim arkadaşlar. Bu neydi? sıfır bir açık aralığıydı. X'imiz sıfır bir açık aralığında bir basit kesir olduğunda kuvvet arttıkça sayı değeri küçülüyordu arkadaşlarım. Şimdi bir kere x bu aralıktaysa kesinlikle pozitif olacak. O zaman x pozitifse ancak sıfırdan küçük olduğuna göre y de negatif olması gerekiyor. O zaman y de sıfırdan küçük gerçek sayılar olması lazım. Öncelikle birinci öncüle baktığımda x y'den büyüktür. Eksi y'yi karşı attığımda x y'den büyüktür. Evet, bu öncül doğrudur arkadaşlar. İkinci öncüle geldiğimde x artı y sıfırdan büyüktür. Bakın bunun garantisini veremem. Neden?
Şimdi x'imiz bir bölü iki olduğunda, bu aralıkta olduğunda, y eksi beş olduğunda bu ikisinin toplamı negatif olabilir. Ama y eksi bir bölü üç olsa pozitif olur. Yani bunun garantisini veremediğim için daima doğrudur diyemiyorum. İkinci öncül gitti. Üçüncü öncülde de bakın çarpınca sıfırdan büyük. Arkadaşlar pozitif bir şeyle negatif bir şeyi çarptığımda sıfırdan büyük değil, sıfırdan küçük olur. Bu kesinlikle yanlış. X kare artı y sıfırdan büyüktür diyor. Şimdi x kare yine arkadaşlar sıfır bir aralığında bir değer olacaktır. sıfır bir aralığında y de eklendiğinde sıfırdan küçük müdür büyük müdür? Aslında ikinci öncülle aşağı yukarı aynı mantığı barındırıyor. Burada y'mizi eksi beş gibi bir değer seçersek negatif, eksi bir bölü üç gibi bir değer seçersek pozitif olabilir. Bu da daima olmadığı için alamıyorum. Sonrasında bakın son öncülde eksi biri karşıya attığımda x'imiz birden büyüktür diyor. Hayır arkadaşlar, x birden küçük, sıfırdan büyük bir gerçek sayıdır. O zaman son öncülde alamadım. Alabildiğim sadece birinci öncül var. Yani yalnız bir doğru. beş tane öncül var ama sadece birincisi doğru arkadaşlar. Yedinci soru da bu şekilde bitti. Sekizinci soruyla devam ediyorum. Biraz büyüttüm sorumu. Şimdi diyor ki dokuzun katı olan tam sayılar olsun x değerimiz. Buna göre A kümesi işlemlerinden hangilerine göre kapalıdır demiş arkadaşlar. Şimdi tam sayılar kümesinde toplama işlemi, çıkarma işlemi ve çarpma işlemi kapalıdır arkadaşlar. Ancak bölme işleminde bakın tam sayılardan sıfırı çıkarmamız gerekiyor. Neden? sıfır, sıfır aynı zamanda dokuzun bir katıdır. Yani eksi dokuz, sıfır, dokuz, on sekiz şeklinde gidiyorum artı sonsuza doğru. Eksi sonsuza doğru da böyle ilerleyebiliyorum. sıfır da dokuzun bir katıdır. Hocam hangi katıdır? sıfır katıdır. dokuzun sıfır katı sıfır yapar. sıfırı çıkarmadığı için bölme işleminde bakın dokuz bölü sıfır gerçek sayılarda tanımsızdır. O yüzden arkadaşlar son öncülü alamıyorum. Yani bölme işleminde kapalı değil. Ancak dediğim gibi bakın şu şekilde verseydi, yani sıfırı çıkarsaydı tam sayılardan bölme işleminde de kapalıdır diyecektim. Ancak diyemiyorum. bir, iki, üç doğru cevabımız oluyor. dokuzuncu soruya geçelim. Bakalım bu testimizde kaç soru var? on soru varmış arkadaşlarım. O zaman son iki sorumuz kalmış oldu. Şimdi bir önceki testte çözdüğümüz soruya benziyor. Yani on dördüncü öğrenme alanında da buna benzer bir soru çözmüştük. Zeynep diyor ki tam sayılar kümesi bölme işlemine göre kapalıdır demiş. Şimdi önermesinin yanlış olduğunu karşıt örnek verme yöntemiyle ispat etmek istiyor Zeynep arkadaşımız. Buna göre bu kanıtı yaparken hangi seçeneği, hangi iki sayı çiftini seçmesi lazım diyor. Şimdi birinci öncüle baktığımda eksi bir ile biri seçse tam sayılar bölme işlemine göre kapalıdır. O zaman eksi biri bire böldüm. Tamam, yani yine sonuç eksi bir geldi, kapalı oldu. biri eksi bire böldüm, yine eksi bir tam sayı olduğu için kapalı. O zaman birincisini seçmesi mantıklı olmaz. Çünkü karşıt örnek vererek herhangi bir ispatlama yapamadı. dört ile dokuzu seçsek dördü dokuza böldüm arkadaşlarım. Bakın bu bir tam sayı değildir. O zaman kapalı da değildir. Bakın bu bir tam sayı değildir arkadaşlar. O zaman kapalılık özelliğini sağlamadı. Kapalılık özelliği neydi? Şuydu. Bir sayı kümesindeki Sayılarla e, dört işlem yaptığımda yine sonuç tam sayı çıkıyorsa ya da o sayı kümesinde bir sonuç elde ediyorsam kapalı oluyordu. Misalen burada tam sayılarla işlem yaptım, bölme işlemi. dördü dokuza böldüğümde bakın tam sayı gelmedi. Aynı mantıktan dokuzu dörde böldüğünüzde de bir tam sayı gelmeyecek. Onun için bir kapalılık özelliği sağlanır diyemeyiz arkadaşlar. O zaman ikincisi güzel bir örnek olur Zeynep arkadaş için. Şimdi üçüncüsüne geldiğimde altıyı bir bölü üçe böldüğümde birincisi sabit, ikinciyi takla attır çarp dediğimizde on sekiz oluyor. Bu bir tam sayıdır. on sekiz bir tam sayı olduğu için bu örneği de seçmemeli arkadaşlar. O zaman yalnız ikinci öncül doğru oluyor. İkinci öncülü seçerse karşıt örnek verme yöntemiyle ispatlamış olur. Devam edelim son soruyla. Son sorumuzda iki bin yirmi dört T Y T sorusu, gayet yakın bir soru arkadaşlar. Problem tarzı bir soru, bakalım. Vücut kitle indeksi yani V K I bir kişinin vücudundaki tahmini yağ oranını gösteren bir hesaplama yöntemiymiş. Bu yöntemde öncelikle kişinin kilogram türünden ağırlığı, bakın burası önemli. Kilogram türünden ağırlığı ve metre türünden boy uzunluğu ölçülür. Daha sonra kişinin ağırlığının boyunun karesine bölünmesiyle o kişinin vücut kitle indeksi hesaplanıyormuş. Yani K G'yi metrekareye oranladığınızda arkadaşlar V K i'yi buluyormuşuz. Burada bir tablo verilmiş. otuz yaşındaki İlayda'nın, o zaman otuz yaş nereye tekabül ediyor? Bakın şuraya, buraya tekabül ediyor. İlayda'nın yaşına uygun en küçük ideal V K I değeri. E ne? yirmi. O zaman en küçüğü yirmi arkadaşlar. E, ağırlığı ile en büyük ideal vücut kitle indeksi değerindeki ağırlığı, o da yirmi beş. Arasındaki fark on iki virgül sekiz kilogram. Şimdi bu arkadaşın boyu değişiyor mu İlayda'nın? Değişmiyor. Kütlesi, e, kütlesi değişiyor. Yani ağırlığı değişiyor. O zaman arkadaşlarım şimdi diyelim ki A bir kilogramken, A bir kilogramken boyu B, yani B kare eşittir en küçük ne olabiliyor? yirmi. İkinci durumda kilosu A iki olduğunda yine boyu değişmedi. B kare bu sefer yirmi beş oluyor. Boyu değişmeyecek, ağırlığı değişecek. O zaman burada içler dışlar yapınca bakın birinci durumdaki ağırlığı yirmi B kare oluyor. İkinci durumdaki ağırlığı da yirmi beş B kare oluyor. Ve bunların arasındaki farkı ne olarak vermiş bize? on iki virgül sekiz kilogram olarak. O zaman yirmi beş B kareden yirmi B kareyi çıkardığımda beş B kare ne olacakmış? on iki tam onda sekiz. Burada şöyle yapalım. Ben B kareyi arıyorum. Çünkü İlayda'nın boyunu arıyorum arkadaşlar. on iki virgül sekizi beşe böldüm. Burada da şöyle bir şey yapacağım. Bunu virgülden kurtarmak için onla genişleteceğim. onla genişletince yüz yirmi sekiz bölü elli olacak. Sonrasında ikiye böleceğim. ikiye bölünce B kare bakın ne olacak? altmış dört bölü yirmi beş olacak. Çok güzel bir sayı oldu. Neden? İkisi de tam kare. O zaman iki tarafın da karekökünü aldığımda B dediğim ifade altmış dört sekizin karesi olduğu için sekiz olarak çıkacak. yirmi beş de beşin karesi olduğu için beş olarak çıkacak arkadaşlar. sekiz bölü beş olarak buldum. Sonrasında bunu ondalık ifadeyle anlatmak için ne yapıyorum? iki ile genişletiyorum. iki ile genişlettiğimde on altı bölü on olacak. Yani bu da bir virgül altı olarak bulunacaktır arkadaşlar. Demek ki İlayda arkadaşımızın boyu bir virgül altmış santim, yani bir metre altmış santim olarak bulduk. Bu soruyla beraber testimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.